Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim, neredeyim? Bugün Litvanya'dan, gerçi Litvanya değil ya, biz gece dün gece biz on iki buçuk mu neydi herhalde, on iki on iki buçuk mu ne, Polonya'da şeyden kalktık. Mop'tan kalktım. Oradan da araba sürdük, sürdük, sürdük. Litvanya'ya girdik. Şu mikrofonu takayım. Litvanya'ya girdik. İşte Vinettamızı aldık. Bizim abi AdBlue'sunu aldı. Şimdi nasipse eee Litvanya Belarus kapıya gideceğiz. Bir yüz otuz kilometre civarı bir yolumuz kaldı. Dışarıda sıra varmış, park sırası. En son iki kilometre civarındaydı park sıraları. Ee, şu an ne kadar bilmiyorum. Bu arada yolu çeken kameram çekiyor mu onu kontrol edemedim ama yolda pek müsait değil. Şuradan çekiyor aynen. Şu an kayıtta. İşte şu an oraya gidiyoruz. Aşırı bir sabah yoğunluk vardı ya. Litvanya'ya giremedik. Baya baya bir e, konvoy vardı. Şaşırdım yani, ben ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım. Çok yoğun bir konvoy vardı. Bir on dakikamız, on beş dakikamız aldı giriş. Transit ülke zaten. Normal direkt geçiyoruz da yani bir e, tampon, aradaki tamponda bir sıkışma vardı yani. Çok aşırı bir tır yoğunluğu var. Ve bir de şu an saat on ki Avrupa'nın çoğu insanı bilir misiniz bilmem. Gece zaten araba kullanmazlar. Bizim gibi bunlar hacirah ve sefer usulü çalışmadıkları için bunlar maaş çalışıyor. Maaş çalışan insan Türkiye'deki gibi sabah başlar işe, akşam mesai bitirir yatar. Keza Avrupa'daki e, maaş şoförler de bu şekildedir. Akşam araba kullanmazlar. Sabah sürer, akşam çeker yatar. Nadiren işte e, ülkeler arası çalışanlar araba kullanır ama o da nadir görürsünüz. Gece mesela yollar hep boş olur genelde bizde. Binde bir böyle araba denk gelir. Ama e, gündüzleyin trafik akışı her zaman full. Kameramı değiştirsem e, daha nasip olmadı. Çok da pahalandı fiyatlar, ne yapacağız bilmiyorum. E, herhalde yine bir Litvanya'dan kamera alacağız gibi görünüyor bu gidişle. Bir Hero on ya da bir on bir lazım. Çünkü gece çekimleri maalesef Hero beş Black'le olacak iş değil.
Çünkü simsiyah gösteriyor yani. Hem kumlu gösteriyor hem simsiyah gösteriyor ki önünü göremiyorsun zaten. Hani bir metre önün yani. Işın nereye kadar aydınlattı, öte ötesi yok yani. Hani iPhone on dört Pro Max'le çeksem o görüntüyü kaymak gibi çeker. Yani öyle söyleyeyim size. Ama dediğim gibi bir tane yeni bir kamera şart oldu. Çünkü gece çekimleri yapmak istiyorum. Yol çekim, gece yollar güzel oluyor mesela. Çok sakin, boş, güzel. Acayip güzel yani ama çekemiyoruz maalesef. Bu servis e, nerede karşılaştık? Polonya'da. Gerçi ben Slovak'ta tamponda mount'u para yüklerken orada bir de ufak bir kahvaltı yaptım. Bizim Hüseyin abi oradaydı. Perdede çek yatıyordur diye. Ben de hiç seslenmedim çünkü perdede merdeleri kapalı, sabah saat daha erken sabahın körü. Dedim bu adam yatıyordur, ben bunu rahatsız etmeyeyim. Ben zaten yoluma devam edecektim. Ben yoluma devam ettim. Ee, şeyde durdum. Polonya'da, Barwinek'te. İlk petrolde durdum. Dozbalam yazdım. Dedim bir kahve koyayım kendime. O ara baktım arkamdan geldi. O da diyor beni niye kaldırmadın? Dedim abi yatıyorsun, niye kaldırayım seni? O da benden sonra hemen çıkmış. İşte oradandır geliyor, beraber gidiyoruz işte. Şimdi bizim Hüseyin abi var. Beraber gidiyoruz onunla. Bu şekilde arkadaşlar be. Litvanya'da hiç yol videosu çekmemiştim ya. Gerçi dünden önceki gün herhalde. Aynen dünden önceki gün Romanya'da işte kapının orada akşam bir video çektim. Onu daha yükleyemedim bile yani. Onu yükledikten sonra daha bu videoyu yükleyeceğim. Onu da işte bugün düzenlerim, ayarlarım. Artık akşam bir şekilde yükleyeceğim onu yani. Bugün akşama yüklemiş olurum herhalde büyük ihtimal. Bugün günlerden ne diye sorarsanız üç Ağustos Perşembe. Oy oy. Havalar burada aşırı bir soğuk var. Şu an neredeyiz? Şu an Kalvarja'dayım. Bu arada bilginiz olsun. Kalvarja'da Al-, Alitos yani Altos. Yani okunuşa göre değişebilir. Altus, Alitos tarzı yani okunuşa göre değişebilir aslında, yazıma göre veya şeye göre de. Oraya doğru gideceğiz. O şehirden doğru döneceğiz. Duruşun Kayı'ya, oradan da kapıya, Raigardas'a gideceğiz. Ee, Burada yaz gelmedi. Ben anlamadım. Bulgar, Roman aşırı bir sıcak. Türkiye aşırı bir sıcak. Ama Slovak, Macar'ı bitirip Slovak, Polonya, Litvanya, Belarus geldiğin zaman ki buralarda da yazın aşırı sıcak olan yerlerdi. Geç- Geçen seneden hatırlıyorum ya. Efsane sıcak olan yerlerdi. Şu an bakıyorum yani üstümde ben şimdi bir de e, pike var sadece bende. Yorganları morganları ben attım eve zaten yaz geldi diye. Yani normalde pikeyi bile üzerime almıyorum. Direkt üstüne yatıyorum yani. Ama burada üstüme alıyorum. E, Webos'tan bozuk. E, yaz gel diye de yaptırmadım. Yani yaz diye şimdi dedim hiç zaman kaybetmeyeyim, uğraşmayayım diye. Bazen Webasto'yu aramıyor değilim yani. O durumlara geliyorum. Bazen Webasto'yu aramıyor değilim. Yani ben anlamadım bu sene niye buraya yaz gelmedi? Muamma, artık iklimler mi değişiyor? Yani <laughs> eee, nedir efendim? Sonumuz mu yaklaşıyor Allahu alem. Yani burada iklim sıkıntıları var. Eee, bu arada Belarus'un sıcaklık yasakları ayın otuzunda, Ağustos'un otuzunda bitiyor. Yani bu ay son, artık yirmi beş derece üzeri sıcaklarda yürüyememe olayı bitiyor. Yani ben bu serviste de sıcaklara takılırsam takılırım. Bir dahaki servisimde sıcak yasağına takılmam. Bitmiş olacak artık. Çünkü yaz sezonu bitiyor. Kış sezonu sonbahar, kış sezonuna geldiğimiz için artık havalar zaten bu yaz zaten hiç sıcak olmadı doğru dürüst. Yani hiç doğru dürüst sıcak olmadı bu yaz. Ha bir yandan iyi. En azından yatabiliyoruz yani. Sıcaktan yatamıyorduk biz. Artık her yattığımızda sabahları veya gündüz basıyorduk kontağa, klimayı açıyorduk. Park kliması yok. Ne yapacağım? Mecbur. E camı açsan da bir şey fayda etmiyor zaten. Hava zaten sıcak. Yattığım an basıyordum, kalktığım an kapatıyordum kontağı. Anca öyle uyuyabiliyorsun yani. Diğer türlü uyuyamıyorsun. Yatak sırtına yapışıyor yani. Bu servis yüküm ne? Yük. Bu servis sırtımda ayakkabı var. sekiz semeri, sekiz farklı firmanın ayakkabısı var. Komple ayakkabı yüklü. Ee, Brest'e gideceğim. Brest iki gümrüğünde gümrüğümü açtırıp adrese gidip boşaltacağım. Tek gümrük, tek adres.
Oradan sonra beni nereye çeker? Allahu alem. Ee, şimdi kapıyı yakınım diye belki Polonya'ya çekebilir, Litvanya'ya çekebilir, Letonya'ya çekebilir ya da bunların hiçbirisi toprağa gönderebilir Dokşin'da, Belarus'ta. Yani bunun bir kesin garanti bir şeyi yok şu an. Göreceğiz yani. Dorsem sıfır. Şu an sıfır dorseli yola çıkıyorum. iki bin yirmi üç model Schmitz Dorse. Bu servis sıfır dorse denk geldi yani. Dorse çiçek. Ee, bu arada şimdi bizden eski abilerimiz bunu bilir zaten. Ee, işi yapan kardeşlerimiz, abilerimiz de bilir. Ha belki arada istisna bilmeyenler de vardır. Ha ben gene yeni arkadaşlar için söyleyeyim. Olur transportçuluğa başlamışsınızdır, bu işi yapıyorsunuzdur. Aynı diyelim benim gibi arkada sıfır dorse gelmiş olabilir. Şimdi e, mümkün mertebe sıfır dorse ile yola çık çıkacaksanız eğer, varsa garajınızda kademe, bijonları sıktırın. Yoksa kademe, yük aldıktan sonra en yakın lastikçi, işte yolun üzerindeki lastikçide bijonlarınızı kontrol ettirin. Neden diyeceksin? Dorse fabrikadan sıfır çıkmış. Tüm kontrollerden geçmiş diyebilirsin. Haklısın arkadaşım, tüm kontrollerden geçiyor. Tüm muayenelerden geçiyor. Ama muayenede adam senin bijonun sıklığına bakmıyor ki. Senin fren testine bakıyor. Şasenin düzgünlüğüne bakıyor. Ee, arabanın genişliğini ölçüyor, yüksekliğini ölçüyor, sağına soluna bakıyor. Senin bijonun ne kadar sıklığına bakmaz. Lastik üzerinde mi üzerinde yani. Ki firmalar da zaten seri üretimde olduğu için ne yapıyor adam? Tak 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 hemen e, hemen lastiği koyuyor, zırt zırt zırt, aynı yarışlarda nasıl olur ya böyle hani ralli yarışlarında ya da genelde bu ralli pistlerinde adam pistte yanaşır da lastikçiler zık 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 söker ya böyle. O misal tak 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 takıyor. Tamam takıldı. Sonuçta boş dorse. Hiçbir ağırlığı yok dorsenin zaten. Firmaların genelde üstüne düştüğü şey fren ayarıdır. E, o sudur bu sudur yani. Bunun bu testlerden geçmesi önemli yani. Burada sana bijon sıklığını test diye bir şey yok. Bijon zaten ne kadar sıkarsın o kadar şey olur. Yani bu konuda aklınızda olsun. E, mümkün mertebe yola çıktığınızda sıfır dorselerle e, bijonlarınızı kontrol ettirin. Hatta yolda da frenlerinizi yoklayın. Hani ters yani olağan dışı bir fren hissiyatı var mı yok mu? Bunları test edin yani. Sonuçta sıfır. Yani insanda bile kusur varken üretilen malda her türlü kusur olabilir yani. O yüzden bunları aklınızın bir köşesine yazın, lazım olur.
Dayım biçer döverle tarlayı biçiyor be. Helal olsun dayı. Dün bitirememiş herhalde, bugün devam ediyor. Balyaları da şey yapmışlar. Çok aşırı tarım var ya. Yani ee, bu kadar tarım yokken nasıl bu kadar tarıma yöneldiler? Hani bilmiyorum. Aşırı bir tarım var ya. Aşırı derecede bir tarım var. Hani Belarus da aynı şekilde, Litvanya olsun, Polonya olsun, Slovak da başı yani keza öyle. Macar zaten hiç yemyeşil olan toprakları şu an her yer ekiliyor. Hani şaşırıyoruz ya. Hele Romanya. Romanya gene var ya, bir iş makine, bir yani çiftçilik, tarım makinesi, bir traktörler var. Tırdan büyük traktör var ya. Ben öyle devasa traktörler bir tek Romanya'da gördüm. Romanya'daki traktörleri ben daha hiçbir ülkede görmedim. Öyle böyle büyük tarım aletleri var ki yani. Aklınız durur ya. Devasa traktörler. Ben hayatımda bir traktör görmemişimdir yani. Paletlilerinden tut, devasa paletli traktörler, devasa lastikli traktörler, devasa böyle ekim araçları, devasa böyle ilaçlama araçları. Yani aklınıza gelebilecek her şey yani. Şaşırdım yani çok. Bu arada bir önceki videoda bahsettiğim Romanya'da ben Romanya'ya girdim. Kalafat'tan çıktım. Turnu Severe'ye doğru giderken o ara yolda zaten seksen doksan kilometre bir ara yol var orada. Kalafat'tan e, Turnu Severe arası. Aşağı yukarı ellinci kilometrelerde bir tane Macar plakalı tır yandı. Kaza yok. Durduğu yerde yanıyordu. Sebebini bilmiyorum. Ee, tekstil yüklüydü. Kumaş çok deli yanıyordu yani. Keza TikTok hesabımda paylaştım zaten. Ee, yani oradaki olaya şahit olan ön saflardaki şoför arkadaşlar yani yorumlarda geçiyordu TikTok'ta. Ben diyor oradaydık işte şoförü falan. İşte kupayı sökmeye çalışırken biri kalp krizi geçirdi öldü diyen var. Biri işte uğraşırken yanarak öldü diyen var. İşte Allahu alem, ambulans geldi zaten. Aniden aldı. Hemen orada aldı. Geldiği gibi çıktı zaten ambulans. Macar plakalıymış araç. Zaten en son söndürme işlemi bittikten sonra yanından geçtiğimde ya kupada pek bir hasar yoktu. Hani kupa duruyordu yerinde ama dorsede eser yoktu. Dorsenin bir iskeleti kalmış. Ya şuna şahit oldum. Neye diyeceksiniz? Araba yandı. Bir tane C C B geldi. Kepçe. Şimdi itfaiye geldi. O bu geldi. Yani ilk yardım ekipleri geldi.
Şimdi kepçe, şimdi sonuçta araba yanıyor, üstten söndürdüler. Haliyle kepçede ne yaptı? E, içindeki olan malı, her şeyi yere serdik. Aralarda yanan varsa onları da söndürsün hesabı. Komple tuttular. Sonra o yüklerin hepsini yolun kenarına doğru çektiler böyle. Orada sağlam kumaşları mı dersiniz, bilmem neleri mi dersiniz? Bir taksiye yükleyen, taksiye yükleyip doldurup tepesine kadar alıp giden mi dersiniz? Hadi anlam malı anladım. Aldın gittin. Dorse'nin babasını sökmek nedir ya? Dorse'nin babasını bisikletin başını gidona, bir tarafını da selenin üzerine koymuş. Dorse'nin babasını götürüyor. Yani bu kadar da olmaz dedim yani. Yuh dedim artık. Ki polis de orada hiç ağlaç bir şey dahi demiyor. Yağma var, hiçbir şey demiyor. Ne diyeyim yani, Allah kimseyi düşünmesin böyle yerlerde. İyi bir şey değil yani. Hadi mal yandı, maldan almışsın da yani bir de Dorse'nin babası nedir ya? Babasını niye ne yapacaksın? Ne yapacaksın? O babayı ne yapacaksın? Gidip tırnağa mı takacaksın? Ne yapacaksın yani? Allah affetsin, ne diyelim arkadaşlar. Diyecek kelam yok. Türkiye'ye döndüm geçen servis. İşte videom vardı da kamera açısı yüzünden. Ya şu orta kamerayı bir türlü tam düzgün pozisyona yerleştiremedim. Bir tane ekipman lazım vardı. O ekipmanı nereden çözeceğim? Düz bir boru lazım. Böyle. Yani e, bu GoPro'ların bisikletin veya motorun gidonlarına böyle sabitleme böyle aparatları oluyor. Ay o da böyle şeyli kıstırmalı. Öyle bir tane bana bir düz boru lazım. Yandan yana gerdirmeli. O tarz bir şey olacak ki benim sabit olması lazım. Çünkü bir türlü açı tutturamıyorum. Arkaya koyuyorum olmuyor. Üste koyuyorum olmuyor. Hep bir açı bozukluğu var. Ve bunun için bana bir ekipman lazım. Ama onu daha çözemedim. Ki vaktim de yok ona. Bak bu servis gittim, Türkiye'ye girdim. Sabahı gittim, Dorse'yi bıraktım. Gece üçte dörtte Dorse bıraktım gümrüğe. Çıktım. Eve geldim. Akşamına gittim. Arabaya aldım, geri çıktım. <clears throat> Evde yatmadım bile yani. Öyle söyleyeyim. Hiç yatmadım. Duşumu aldım. Elbisemi yıkadım. Bu. Bu kadar yani.
Bazen böyle şeyler olabiliyor maalesef. İşin yoğunluğu, işin temposu olabiliyor. İşimizdir, yapacağız. Para kazanıyoruz. Yani mecburuz. Yani bir yeri geliyor bir hafta yatıyoruz. Yeri geliyor iki gün yatıyoruz. Yeri geliyor hiç yatamıyoruz. Yeri geliyor on gün yatıyoruz. Yani e, iş olduğunda çalışmak lazım yani. Çünkü iş olmadığı zamanlarda bazen boşluklarda bir hafta yattığımız da oluyor. E, bunları göz önüne alır, göz önüne al, al- göz önüne alırsak zaten yani seri serviste iyidir yani. Hemen tık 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 gittim, bıraktım, dorseyi aldım, geri çıktım. Oy oy. Bu yol genelde pek işlek değildir. Çünkü bu Belarus kapıya gidiyor. Genelde işlek yol eee, kapıdan girdikten sonra, yani Litvanya kapısı Kazlavas, oradan girdikten sonra Vilnius, Ka- Kaunas Vilnius'a doğru ana hat üzerinden işleklik yoğunluk vardır. Oradan eee Letonya'ya gidersin. Letonya'nın tabii e, Kaunas'tan da bir Letonya'ya giden yol var. Vilnius'tan da giden yol var. Ha, Letonya işte yükün neredeyse o, o, o hattan gidersin. Estonya'ya gideceksen tabii Kaunas'tan doğru gidersin Letonya'ya ki yolu kısaltırsın. E bu şekilde genelde yoğunluk orada olduğu için şimdi Belarus'a yani e, o kadar çok araba gitmediği için e, bu yollar sakin. Böyle ağam bir yoğunluğu yok. Zaten görüyorsunuz her taraf tarla. Her taraf ekilmiş tarla yani. Ekinler büyümüş, sararmış. Artık zaten biçer döverler çoğu tarlaları biçmiş bile yani. Bir şey de kalmamış. Sol taraf daha biçilmemiş. Sağ taraf biçilmiş. Önümüzdeki yer de biçilmiş. Çoğu yer biçilmiş zaten. Bunların da işte dampercileri. <clears throat> Tahıl dampercileri bunlar. Öyledir böyle arkadaşlar. Servislerimizi atıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Şu an zaten sadece bizim arkadaşlardan aşağı yukarı dört beş kişi zaten şu an parkta. İşte biz de inşallah şükrediyoruz. Parkta sıra olmazsa yani e, kapının ağzında, yani parkın ağzında sıra oluyor. Çünkü sırayla giriyoruz. Belarus çok ağır. Yani Litvanya Belarus arası geçiş çok uzun saatler sürüyor. Park en son, yani parka girmek var, bir de parktan da çıkmak var, bir de kapı geçmek var. Park en son otuz saat veriyormuş. Şu an artık otuz mu verir, otuz beş midir? Allahu alem. Ee, sıra var dediler. Ya parktan çıkmak mühim değil. Mühim olan hani dışarıda sıra olmasın yani. Dışarıda sıra oldu mu bekle ki içeri giresin. Hadi içeri girdin, e, bir de bunun çıkışı var. Hadi çıkışını yaptın, bir de kapı geçme işi var.
Yani zaten bizim asıl zamanımızı, günümüzü e, yiyen bu park ve parkın sırası ve kapıyı geçme işlemleri bizim asıl zamanımızı yiyen, günümüzü bitiren etkenler. Ki bu girişte de var, çıkışta da var. Aynı etkenler iki taraflı var. He, Privalka'dan çıktığın zaman park muhabbeti yok. Sıraya giriyorsun. Sıra ilerledikçe kapının ağzına geldin mi kapıya giriyorsun. Ama Litvanya'dan Belarus'a girişte kapı, e, parka mecbur giriyorsun. Durum vaziyet bu. Ha, inşallah bu servis, pardon, inşallah bu sefer şu kamera açısı güzel olmuştur. Hani bilmiyorum. Çekiyoruz ama yani bu bak bu açı muhabbetine belki on tane videoyu çöpe atmışımdır yani. Belki rahat rahat on tane videoyu çöpe atmışımdır. Hani böyle stokta çek, stok olaraktan çektiğim böyle hani zor zamanlarda olur ki video çekemezsin. Anladın mı yani? Müsaitliğin olmaz. O aradaki boşluğu elinde olan bazı videolara doldurmak istersin. Yani sırf o yüzden çektiğim videolar da vardı ama işte ne oldu? Hep kameranın açı mağduriyetinden, yani çok yerden açılardan denedim. Ama olmadı. E, olmayınca da elimizde stok video da olmadı. Ha, şimdi işte böyle çektikçe nedir efendim? Atıyoruz. Benim işte dediğim gibi şu arka tarafa bir işlem uygulayıp ee, çok pardon, yol çeken kamerayı sabitlemem lazım. Hay ne kadar etkili bir kasmışsın sen ya. Tabii ki e, en önemli bir husus da kamera yenilemem lazım. Bu aldığım bu kamera çok iyi ki de almışım. Hani üç yüz euro verdim ama çok işlevsel bir kamera. Hem dışarıda hem içeride her türlü koşulda e, kullanılabilecek bir kamera ve ayrıyeten gimbal'lı, yani kendinden gimbal'ı var. Titreme mitreme olayı hiçbir şey yok. O vesileyle çok iyi bir kamera. Ki ona keza mikrofonu var yani. Baktığın zaman en başlıca etkeni mikrofon yani. Wireless mikrofonu var. Ha, e, normal boya mikrofonlarım da var. E, GoPro'ya takılan aparatların bir, he, yani tüm ekipmanlar var ama şu an eksik olaraktan ekipmanım dediğim gibi bir sabitleyici lazım bana. Bir de şu GoPro'yu bir on ya da on bir almam lazım. Ki gece çekimlerini daha kaliteli çekebileyim. Çünkü bu kamera olmuyor. Hani hep de gündüz çekimi de yapmak istemiyorum. Gece çekimi de yapmak istiyorum. Ama imkanlar dahilinde olmuyor yani. Olmayınca da yapacak bir şey yok.
Öyle arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hani bir kanala abone olup bir videoyu beğenirseniz vallahi çok iyi olur. Hayra geçer yani. Büyümeye çalışıyoruz. Ama çok meşakkatli bir yol yani. Bilmiyorum, YouTube bizi tutmuyor herhalde. Ya da çok önlere çıkamıyoruz. Ki bu zamanla olacak bir şey. Yani ben zaten bir ay oldu video atmaya başladım. Ha, kolay bir şey değil. Ha, biz elimizden geldiğince atarız. İyi izlenir, izlenmez. Ha, keyif aldığımız bir şey yapmaya çalışıyoruz. Umarım da olur. Derdimiz hiç para değil. Maksat etkileşim, sohbet, muhabbet yani. Bir insanlara birazcık faydamız dokunması. Dokunabiliyorsa yani. Onun haricinde yani başka bir derdimiz, tasamız yok. Zaten biz bu yollarda vardık. Hala da varız. Hala da gidiyoruz. Can sıkıntımızı gidermek için işte böyle kendilerimize bir aktivite olaraktan ben bunu gördüm. Bu şekilde bir aktivite yapmak istedim kendimce. Planlarım çok da dediğim gibi önce şu arabamın değişmesi lazım. Arabalar gelecek. Bakalım ne zaman gelecek. Onları bekliyoruz. Araba geldi mi ilgili planlarım da var. Ee, drone niyetim var. Drone düşünüyorum. Yuk- yukarıdan çekimleri de düşünüyorum. Bakalım zamanla her şey daha iyi olacak diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.